Yeni yılın ikinci gününden herkese merhaba. <laughs> Bugün çok sıradan, çok rutin bir gün geçirdim. E, rutinlerimi sizinle paylaşıyorum. Normal hayatımı, günlük hayatımı sizinle paylaşıyorum. Hayatlarınıza ortak olmak istiyorum. Burada olduğunuz için, sizin de benim yanımda olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Ee, küçük mutfakta düzen kurmak çok kolay olmuyor. Bunu ben yaşarken muhtemelen görüyorsunuzdur. Bir sene oldu. Hani daha yeni yeni düzenim tamamlanmaya başladı. Şimdi buzdolabım çok karıştı. Hasta olduğumuz dönemde yine, e, yani bir hafta hastalık, işte öncesindeki bir hafta, e, bir şey yapmamıştım buzdolabında. Çünkü düzgündü. Ama bir işler birden dağılmaya başlayınca birden dağılıyor. Ve birazdan göreceksiniz o kadar, e, benim için karışık bir hale geldi ki çok büyük yüktü sırtımda. Bir boşluğunu buldum kızlardan, e, ve buzdolabını boşaltıp düzenleyicilerimle beraber yine istediğim düzeni oluşturacağım.
Bir yandan da bu dünden kalan hazırladığım köfteliği dolapta bekletmiştim bir gece. Onu böyle köfte haline getirip dondurucuya koyup poşetlere yerleştireceğim. Daha sonra işte, e, öğün ihtiyacımız oldukça oradan alıp pişireceğim. Tabağa koyuyorum. Üst üste koyacağım. E, aralarına birer kat buzdolabı torbası koyarak, e, yerleştireceğim. Birazcık donduracağım. Ondan sonra onları alıp tane tane torbanın içine koyacağım. <laughs> Birazcık ince yapıyorum çünkü köftenin pişmemesi en üzgü, beni üzen şey. Hani içi pişmediği zaman moralim bozuluyor. O yüzden, e, böyle incecik yapıyorum ki kolaylıkla içi pişiyor. Çok da lezzetli oluyor. Hiç de kuru olmuyor. Çünkü, e, çok kısık ateşte pişiriyorum. Dün çok ilginç bir yorum aldım. Onunla ilgili birazcık paylaşmak, o konudan bahsetmek istiyorum. Ee, birisi yazmıştı ki hani ya çok cimrisiniz ya da hiçbir şey almıyorsunuz. Siz niye hiç alışveriş yapmıyorsunuz demişti bana. Ve ben bunu kötü niyetle sorduğuna hiçbir şekilde inanmıyorum. Çünkü bütün videolar o şekilde olduğu için genelde YouTube'da, genelde herkes aldığını gösterdiği için ben o şekilde çok fazla içeriğe yer vermediğim için, e, bu şekilde bir soru sormuş bana. Onunla ilgili birkaç bir şey anlatacağım. Bu arada işte buzdolabımın hali, sütün kapağı açık kalmış, birazcık süt döküldü. O yüzden birazcık karıştı. Genelde ben böyle tekneler kullanıyorum. Teknelerin dışına bir şeyler, yani inanamayacağım bir hale <laughs> gelmiş. O yüzden bir an önce tamamen boşaltıp temizleyip böyle, e, derli toplu teneke, e, o beyaz, e, kutularla beraber, ben onlara tekne diyorum, onlarla beraber yerleştireceğim ki benim için tekrar hayat çok kolay olsun. Alma konusuna gelince ben, e, eşyalarımı görmüşsünüzdür. Evimi de az çok eski halinden biliyorsunuzdur. Eskiden o kadar çok alan biriydim ki yani, e, çok, e, bence üslupsuz almışım. Yani tanımlayacak <laughs> kelime bulamıyorum. Gereksiz şeyler almışım, tarzı olmayan şeyler almışım ve, e, müthiş bir evde yığılma oldu. Daha o yığılmaları yeni yeni azaltabiliyorum. Daha yeni yeni hafifleyebiliyorum normal hayatıma. Yani normal eşyalı bir hayata dönebiliyorum. Ondan sonrasında, e, tabii ki hani ihtiyaçlarımız oluyor. E, çocuklara bir şeyler alıyorum ihtiyaç oldukça. Yine kendime ihtiyaç oldukça bir şeyler ya da eşime alıyorum ama, e, ben bu tarz şeyleri göstermeyi çok seven biri değilim. E, yani çok değişik bir şey olmadığı sürece ya da gerçekten size tavsiye edebileceğim bir şey olmadığı sürece, ki onu da tamamen tavsiye amaçlı, e, paylaşırım. Bir şey göstermiyorum. Cimri değilim. Çok açık bir şekilde söylüyorum. Elim çok açıktır aksine. Ama dediğim gibi öncesinde çok fazla gereksiz alışveriş yaptığım için artık, e, Bir alırken bin düşünüyorum ve ondan sonra alıyorum. Bu da tamamen doğru şeyi almak istememle alakalı. Yanlış bir şey almak istemiyorum artık. Aynı döngüye girmek hiç istemiyorum. Şu an e, sabah saat beş buçuk. Ben yaklaşık üç buçukta uyandım. Biraz erken yatmıştım onda çocuklarla beraber. E, bugün Lila'yı okula göndermeyeceğim. Aslına bakarsanız bu hafta okula göndermeyeceğim. E, birazcık daha onun güçlenmesini istiyorum, toparlanmasını istiyorum. E, ve gerçekten sınıfının en küçüğüydü Lila. Ağustos doğumlu. O yüzden e, birazcık böyle vicdanen bir kendi kendime bir şeyler yaşadım. Hani çok mu acaba erken bu ortamın içine soktum diye. Aslında değil, bence zamanı. Yani hatta hani iki buçuk iki yaşında gönderen anneler var ve çok memnunlar. Vücutları daha erken bağışıklık kazanıyor bu tarz e, hastalıklara ve hani sonuçta vücut öğreniyor. E, ben sadece e, Lila'nın çok ağır geçti bu rahatsızlık süreci ve ben e, onu birazcık daha beslemek, birazcık daha hani böyle sağlıklı şeyler yedirerek daha güçlenmesini istiyorum. O yüzden bu hafta belki ya da sonraki hafta bilmiyorum, gidişata göre ne kadar evde tutabilirsem ee, onunla beraber olacağız gün içerisinde. Umarım <laughs> istediğim gibi işlerimi yapabilirim. <laughs> Onu bir düzen kurabilirim. Çok kolay olmayacak çünkü bensiz çok fazla bir şey yapmıyor. Bir de yine annemin hastalıklarla ilgili hani hastalığına değil huy kaptığına yanarım dermiş eskiler. Her hastalıkta çocuklara bir huy geliyormuş. Ee, sanırım benim kızım da ekstra bir nazlandı. Ekstra bir böyle bebeksileşti. Bilmiyorum, kucağımdan inmiyor. Daha böyle e, sakin bir halde son günlerde. Öyle. O yüzden e, Lilalı günler beni bekliyor.
Geliyorum. Hayatta görmediğin bir şey mi var? Tamam, geliyorum. Dur, geliyorum.
Buzdolabımın bütün raflarını boşalttım. Her yerini sirkeli suyla bir güzel sildim. Ter- tertemiz oldu. <laughs> Yani şu görüntüyü çok böyle istemiştim görmeyi. Yani temizleyemediğim tek yeri e, kapağı oldu. Çok uğraştım. Yani aşağıda böyle birazdan göreceksiniz. Orada bir deliklerin içine bir şey kaçmış ve küf olmuş. Yani kırıp parçalayana kadar uğraştım. YouTube'da aradım, Google'da aradım. Hiçbir şekilde o camı çıkartmayı göremedim. Ona birazcık moralim bozuldu. İnanın belki kırk beş dakika uğraşmışımdır. Ee, servisi eve geldiğinde sormadığım için çok pişmanım. Ama servisteki kişinin numarası var. Telefonda ona resmini göndererek soracağım. Ee, ne öğrenirsem sizinle paylaşacağım. O yüzden e, o küf görüntüsü maalesef kalsa da dolabım yine tertemiz oldu.
Buzdolabı düzeni için ilk hedefim her şeyi teknelere koymak ama kategorili bir şekilde bu beyaz kutulara koymaktı. İkinci isteğim bütün kavanozları aynı kavanoz ve aynı kapak yapmak vardı. Anneme çıktım, hani bu desensiz kavanoz var mı diye sordum. Onda da boşta desensiz kavanoz kalmamış. Neyse, yenisini almadım ama en azından hepsini aynı kapakladım. Kapakları bir olmuş olacak ve görüntü benim için daha güzel olacak. Bu kuru bakliyat kutusu. Onun içinde hani dışarıda çok çabuk e, bozulabilecek olan kuru bakliyatlarım var. Şimdi e, güzel bir şekilde yerleştireceğim. Domates salçasıyla biber salçasını elimin altına koyuyorum ki hani çok e, kullanması kolay olsun. Bu ekmek teknesiydi. Yanındaki kuru bakliyat teknesi. E, kavanozları e, genelde kapağa koyuyordum. E, onları birazdan bir tekneye koyacağım. Bu tekneye. Bu teknede işte reçeller, genelde kavanozda olan şeyler var. Onları ayrıca bir şekilde koyacağım. E, bunların kapaklarının hepsini eşitleyemedim çünkü kapağım bitti. Ama en azından hepsinin bir yerde olması çok büyük kolaylık oluyor. Buna da şimdi kahvaltılıkları koyacağım. Kahvaltıda kullandığımız, yediğimiz ne varsa hepsini buna koyup ondan hani alacağım sabahları. Onu da üst rafa koyuyorum ki böyle elimin altında olsun. Çünkü her sabah kullandığımız bir şey. E, bu yoğurt, bu arada bu yoğurt köy yoğurdu. Böyle kaplara toplayıp yapıyorlar. E, annem köy yoğurdu almıştı bu sefer. E, bunlar da yine annemin verdiği cevizler. Ona cam kap bulamadım. Onu da cam kaba koyacaktım. Ama ona uygun bir cam kap alıp e, yine değiştireceğim kutusunu. Bu da benim e, kendim yaptığım galeta unum ekmeğim. Bunların da böyle güzelce aynı desenli yaptım hepsini.
Öyle seni duymaya.
Bu kutuya da e, kategorisiz olan böyle market şeyleri, yani paketli şeyleri koyuyorum. E, elimin altında yine olsun. Lazım olduğu zaman çekmece gibi çekip içinden alabilirim. Az çok ne olduğunu biliyorum. Şimdi yumurtaları yerlerine koyacağım. Ben yumurtaları normalde yıkayıp da dolaba koymayı hep hayal ediyordum ama onunla ilgili bir video izledim. Hani o şekilde yapmamak gerekliymiş. Yumurtanın dokusuna zarar veriyormuş, daha az sağlıklı oluyormuş. O yüzden yıkamadan koyuyorum. Bu peynir de bayağı eskiden kalma, hiç beğenmedik, yenmedi, kaldı. Kediye vereceğiz artık. Ee, farklı bir peynir aldık. Böylelikle görüntüye bakar mısınız? Öyle kullanışlı oldu ki benim için. Bu tekneye de sebzeleri koyacağım. Yemeklik sebzeleri. Bunları yıkayarak koyamadım. Vaktim yoktu çünkü çocukların karnı acıkmaya başlamıştı artık. Şimdilik bu şekilde koyuyorum. Daha sonrasında bunları da yıkar, e, Kullanacağım zaman oradan temiz bir şekilde alırım. Kapağı takıyorum şimdi, e, bu şekilde ve bu, ım, sebze teknesini temizleyeceğim. Burası benim için hiç kullanışlı olmuyor sebzeleri koyduğumda. Unutuyorum içinde ne olduğunu. Altta kalan oluyor, göremiyorum. Yani burayı daha verimli kullanmak için değiştirmem lazım. Yani kavanozlar koyabilirim, meyveleri koyabilirim diye düşünüyorum. Ama, e, benim için sebze açısından uygun maalesef değil. Öyle. Ve son hali, e, gördüğünüz gibi her şeyin bir yeri ve bir çekmecesi var o beyaz kutulardan. E, boşluk bıraktığım yerlere de hani daha sonrasında oluşabilecek tencereleri, işte saklayacağım şeyleri koyacağım için bıraktım. E, onun dışında şu an için benim için çok yeterli ve çok düzenli oldu. Ee, hani şu anda herkes de var yeni dolap düzenlerin, şeffaf böyle kapların içinde koyuyorlar her şeyi. O kaplardan almak istemedim. Bence onların boyutları benim için çok uygun değil. Herkesin kendine göre bir düzeni oluyor. Ben bu teknelerden çok memnunum. O yüzden ben bu şekilde bir düzen kurmak istedim. Tekrardan da eve bir şey, eşya sokmak istemedim bunlar varken. Ee, sırada, e, son rötuşlar. Daha burada bazı saklama kaplarım kaldı. Onlarla ilgili de önümüzdeki dönemlerde, e, bir yerde ihtiyaç olursa kullanırım diye yıkayıp kaldırıyorum. E, o şekilde bugünün buzdolabı düzen işini, e, bitirdim sayılır.
İçeride kim atmıştı?
Tevafuk diye bir kelimeyle karşılaştım ilk defa. Çok etkilendim. Tevafuk aslında iki şeyin birbirine denk gelmesi demek. Yani aslında tesadüfün, e, İslami ismiymiş. E, gerçekten çok derin anlamları olan çok güzel bir söz. Yani Allah bir şeyi senin karşına çıkardıysa onun mutlaka bir sebebi var'a geliyor sonunda, gün sonunda. Emm, gerçekten, e, hepimizin hayatındaki olan her şey için her şeyin bir sebebi var. Hepimizin burada olmasının da belki bir sebebi var. E, hayatlarımızda başımıza gelen her şeyin bir sebebi var. O yüzden, em, her şeyi hayatımıza, e, kabul ederek, kendimizi severek ve, e, bununla beraber yaşamayı öğrenerek yaşadığımızda hayat çok daha çekilebilir oluyor. Yeni yıl için yeni bir dileğim olsun hepimiz için. Başımıza gelenlerden ötürü hani paylaşmak istedim ya da sizin başınıza gelenlerden ötürü paylaşmak istedim.
Tosun. Tosun. Tatlı tosun.
Gel. Ne oldu?
Aralık ayına göre o kadar sıcak bir gündü ki evde tişörtle dolaştım ve gün içerisinde de çocukları parka getirdim, dışarıda vakit geçirdik. Yani, e, çok, e, sevinemeyeceğim sıcaklıkta bir gün geçirdik. Şimdi akşam oldu artık. Ben işlerimi bitirmiştim, e, ve bir şey üretmek istiyordum. Bu ipi görünce aklıma böyle bir toka yapmak geldi. Bunu herhangi bir yerde görmedim ama çok yakışacağını düşündüm. Çok seviyorum bu ipi kışın kullanmayı. Böyle evimde, e, olan tokalar vardı boşta. Üzerine böyle bir hani, e, bir şey ördüm aslına bakarsanız. Hani çok çok basit bir şey. Belki üç dakikada ördüm. Ondan sonra onu da, e, şimdi silikon tabancasıyla tokaya yapıştıracağım. Ve çok tatlı böyle, e, kızlara toka yapmış oldum. Bu ipin farklı renklerinden olsa farklı renklerde de örülüp hani kıyafetlere uygun kombinler yapılabilir. Aklınızda bulunsun, bu kadar kolay bir şey. Ee, öyle bugünü böyle kapatmak istedim. Videonun da burada artık yavaş yavaş sonuna geliyorum. Ben hepinize şimdiden çok böyle güzel bir gün diliyorum. Yani sorunlarınızın üstesinden gelebilecek sabrınızın olduğu, e, hayata daha pozitif baktığınız, ürettiğiniz, e, hayattan keyif aldığınız, küçük şeylerle mutlu olduğunuz bir yeni yıl, yeni bir gün diliyorum hepinize. E, ben gerçekten günü çok mutlu kapattım bu tokalardan sonra. E, umarım sizin de böyle küçük, e, mutluluklarınız olur hayatınızda. Şimdi videomu paylaşacağım. Video paylaşılana kadar, kızlar uyanana kadarki sürede yorumlarınızı cevaplayacağım büyük bir keyifle. Kendime de böyle güzel bir çay yaptım. Ee, izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki buradasınız. Yorumlarınızı eksik etmezseniz de çok sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Ee, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere yeni bir videoda. Hoşça kalın.